Herkese merhaba arkadaşlar. Instagram'da yeni konum ekleme nasıl yapılır? Hemen sizlere bu videoda onu göstermeye çalışacağım. Bunun için arkadaşlar ilk önce ben de sizinle birlikte Facebook'a gireyim. Facebook uygulamasını indirin arkadaşlar. Olmayanlar için indirsin. Olanlar direkt uygulamaya girsin arkadaşlar. Şu şekilde uygulamaya girdiğinizde biliyorsunuz ne düşünüyorsun alanı çıkıyor. Ne düşünüyorsunuz tıkladığınızda burada alt tarafta yerini bildir var. Şurada yerini bildir diyeceksiniz. Yerini bildire bastık arkadaşlar. Burada konum servislerini açmadıysanız konum servislerini açmanız gerekiyor. Hani Facebook'a neden girdik diyenler için de Facebook arkadaşlar girdikten sonra Facebook'ta daha rahat konum bulunuyor. Daha sonra eklediğiniz konum Instagram'da da çıkıyor. O yüzden Facebook'a girdik. Facebook'ta burada arkadaşlar girdikten sonra şuradaki sağ taraftaki üçgen işarete tıklıyorsunuz. Ve devam etmek için cihazınızın Google'ın konum hizmetini kullanan konum özelliğini açın diyor. Tamam diyorum. Siz de tamam deyin. Ve yakındaki yerler bulunuyor diyor arkadaşlar şu şekilde. Şuradaki işareti tıkladıktan sonra. Şimdi buradaki konumumuzu bulacaktır. Bu şekilde arkadaşlar konumu buldu. Buradan isterseniz bu konumu seçebilirsiniz herhangi birini. Yoksa kendiniz konumda arayıp bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Konumu da buluyor aradığınızda. Şimdi biz burada her an her yerdeyi seçelim öylesine. Burada konumumuzu paylaş dedik. Paylaştık arkadaşlar. Eğer kimsenin görmesini istemezseniz burada paylaşırken şurada sadece ben deyin. Bakın şurada sadece ben çıkıyor ya. Sadece ben deyin. Sadece ben olarak paylaşın. Daha sonra silersiniz zaten. Şimdi bunu bu şekilde paylaştıktan sonra Instagram'a girin arkadaşlar. Bu şekilde Instagram'da da konum ekle var. Konum ekleye tıkladıktan sonra bakın şurada her an her yerde yine burada da çıktı. Bu şekilde ekledikten sonra Instagram'da da aynı konumu ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde konum eklenebiliyor arkadaşlar. Instagram'da da konum ekleme bu şekilde. Eğer konum eklemeyi yapamazsanız arkadaşlar bizlere yorumdan bölümünden ulaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız. Yine bu makaleye ulaşmak için de webhakim.com'dan arkadaşlar şuradaki arama bölümüne konum yazarsanız burada Instagram yeni konum ekleme makalesi var. Buradan bu makaleye de ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Teşekkürler.